Gelecekte başarılı olmak için hangi zihinsel becerilere ihtiyacımız olacak? İşte bu hepimizin aklındaki soru. Harvard'lı psikolog Howard Gardner, Geleceğin Beş Zihni adlı çalışmasında tam da bu sorunun cevabını veriyor. Gelin, bu hızla değişen dünyada bizi bir adım öne taşıyacak o düşünme biçimlerini hep birlikte keşfedelim. İlk olarak hepimizin aşina olduğu, hatta belki de yaşadığı bir paradoksla başlayalım, değil mi? Hani okuldaki en parlak öğrenciler vardır ya, notları hep yüksektir ama onlardan bildiklerini alıp tamamen yeni, daha önce hiç görmedikleri bir soruna uygulamalarını istediğinizde şaşırtıcı bir şekilde zorlanırlar. İşte bu soru, ezbere dayalı eğitimin en büyük zaafını, yani gerçek anlamanın eksikliğini gözler önüne seriyor. Çünkü dünya artık bizden çok daha farklı düşünmemizi bekliyor. Teknolojinin ve küreselleşmenin yarattığı bu yepyeni oyun alanında eski kurallarla oynamak artık pek bir seçenek değil. Geleceğin belirsiz sorunlarına karşı zihinsel olarak donanımlı olmamız, yani hazır olmamız şart. Peki, asıl sorun ne? Yıllarca bize ne öğretildi? Bilgiyi biriktir, ezberle, sınavda yaz. Ama bu yaklaşım bizi geleceğin karmaşık problemlerine hazırlamıyor. Neden mi? Çünkü bağlamından koparılmış, tam olarak anlaşılmamış bilgi aslında ölü bilgiden başka bir şey değil.
İşte tam da bu noktada Howard Gardner'ın Geleceğin Beş Zihni kavramı devreye giriyor. Bu, sadece bilgi biriktirmek yerine düşünme şeklimizi kökten değiştirmemizi sağlayacak 5 farklı zihinsel yetenekten oluşan bir nevi araç seti. Gelecekte sadece hayatta kalmak için değil, gerçekten başarılı olmak için ihtiyacımız olan her şey bu sette var.
İşte o beş zihin. Disiplinli, sentezleyen, yaratan, saygılı ve etik zihin. Her biri farklı bir amaca hizmet ediyor ama birlikte çalıştıklarında bizi geleceğe hazırlayan müthiş güçlü bir takım oluşturuyorlar. Şimdi bu setin temelini oluşturan ilk iki zihne, yani disiplinli ve sentezleyen zihne biraz daha yakından bakalım.
Her şeyin başladığı yere, yani disiplinli zihne geldik. Bunu bir binanın temeli gibi düşünün. Diğer tüm zihinler bu temelin üzerine inşa ediliyor. Sağlam bir temel olmadan geri kalanı inşa etmek tabii ki imkansız.
Bu karşılaştırma aslında her şeyin özeti. Sadece gerçekleri ezberlemekle bir alanda gerçekten ustalaşmak arasındaki o devasa farkı gösteriyor. Bakın, solda gördüğünüz şey bilgi biriktirmek. Sağdaki ise dünyayı bir tarihçi, bir bilim insanı veya bir sanatçı gibi görmeyi öğrenmek. Kısacası biri size sadece sınavı geçirtir, diğeri ise hayatı anlamanıza ve en önemlisi de gerçek sorunları çözmenize olanak tanır.
Bu alıntı durumu mükemmel özetliyor. Bir düşünme biçimi olmadan, yani bir çerçeve olmadan gerçekler sadece bir yığından ibaret kalıyor. Anlamsız ve kullanılsız oluyorlar. Onları hayata geçiren şey, ait oldukları disiplinin çerçevesi oluyor.
Peki tamam da bu zihni nasıl geliştiririz? Gardner bize 4 adımlık pratik bir yol haritası sunuyor. Birincisi, bir konunun en temel, en kilit kavramlarını belirleyin. İkincisi, onlara gerçekten zaman ayırın. Acele etmeyin, derinleşmek zaman ister. Üçüncüsü, o konuya farklı farklı açılardan yaklaşın. Okuyun, izleyin, tartışın, farklı kaynakları karşılaştırın. Ve son olarak en önemlisi, bilginizi gerçek dünyada kullanacağınız anlamlı performansları oluşturun. Yani bir sunum yapın, bir proje geliştirin, birine öğretin. Kısacası bilgiyi eyleme dökün.
Diyelim ki bir alanda derinleştik, yani disiplinli zihni geliştirdik. Sonra sırada farklı alanlardaki bilgileri birleştirme zamanı var. İşte bu da bizi ikinci temel zihne getiriyor, sentezleyen zihin. Bu, günümüzün o meşhur bilgi bombardımanında boğulmamak için sahip olmamız gereken en kritik beceri olabilir.
Nobel ödüllü Murray Gell-Mann'ın dediği gibi 21. yüzyılda en değerli zihin, iyi sentez yapabilen zihin olacakmış. Yani farklı kaynaklardan gelen bilgi parçalarını alıp onlardan anlamlı ve yeni bir bütün yaratma yeteneği. İşte geleceğin en değerli becerilerinden biri bu.
Peki bu neden bu kadar acil? Çünkü insanlığın biriktirdiği bilgi her 2-3 yılda bir ikiye katlanıyor. İnanılmaz bir hız. Bu devasa bilgi okyanusunda boğulmak istemiyorsak, alakasız gibi görünen noktaları birleştirip büyük resmi görmeyi öğrenmek zorundayız.
Sentezin pratikte neye benzediğini anlamak için şu somut örneklere bir bakalım. Mesela bir tarih kitabı dağınık olayları alıp anlamlı bir anlatıya dönüştürür. Periyodik tablo tüm elementleri anlamlı bir düzene sokar ya da ekonomideki görünmez el metaforu, karmaşık bir ilkeyi tek bir imgeyle açıklar. Hepsi karmaşıklığı basitleştirme ve anlamlandırma eylemleridir aslında.
İşte en klasik sentez örneklerinden biri. Bir kitap. Bu gördüğünüz kitap, Howard Gardner'ın sayısız fikri, araştırmayı ve gözlemi alıp onları tutarlı bir anlatı içinde bir araya getirmesinin somut bir ürünü.
Gardner'ın bu çarpıcı uyarısıyla bitirelim. Bu zihinleri geliştiremeyenler için geleceğin ne kadar zorlu olabileceğini özetliyor aslında. Diyor ki, ya bilgi bombardımanında kaybolacağız ya da makinelerin de yapabildiği işlerle sınırlı kalacağız. Seçim bizim.
Ve şimdi asıl soru size geliyor. Bu 5 zihinden en çok hangisini geliştirmeniz gerekiyor? Belki de tek bir alanda derinleşme zamanınız gelmiştir. Ya da farklı noktaları birleştirme yeteneğinizi güçlendirmeniz gerekiyordur. Unutmayın, geleceğe hazırlanmak önce kendimize bu soruyu dürüstçe sormakla başlar.